Ruhu için El Fatiha. Yolculuğu Rabbim hakkında hayırlı eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü sadakayı cariyede bulunanların arkasından istifade edilen ilim ve arkasından dua eden. Sizler onu tanıyanlarınız ve bilenleriniz olarak onun iyi bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Ona dünyevi ve uhrevi bütün
Namazının ardından da yine Gülköy'deki mezarlığa defnedilecek.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için ve bütün geçmişlerimizin ruhları için ve bütün geçmişlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.